Hadi gel.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz. Bu ne?
Ay.
<laughs> Bugün sizlerle beraber isim şehir oynayacağız.
Tekrardan.
Yanımda Serra Kumam var.
Yine.
Kolonya vermek istedim sana.
Pijamaylayız.
Hayır mi? 7'de kalktık da. Tamam. Ellerine su bakayım. Bayram mübarek olsun. Bayram kutlanma.
Bayram değil. Bayramın bittiği gün dündü. Bugün iki.
Hadi sür. Tamam. Şimdi merhaba yine.
Koronavirüsten yapıyor galiba.
Şimdi Serra.
Heh.
Karantina nasıl gidiyor?
Yeah.
Bize geldiğinden, bizde kaldığından mutlu musun?
Evet.
Arkadaşlar dün çocuklar sokağa çıkma yasağı olmadığı için dün geldi kaldı bugün.
İnşallah annem bugün gelmez de bir daha kalırım değil mi?
Bugün gelemez zaten çünkü çocuklar sokağa çıkma yasağı. Haftaya gel. Hadi şimdi. Kim başlasın harfte?
Ben. Ay dur, ilk önce iyice anlatalım. Birisi mesela Zümra ya da ben.
Arkadaşlar. Ben şapşalı. Bitki yazmamışım.
Evet. Bitki yazmamış. Ve keşke bak şuraya bitki yazsaydım. Buraya da puan, buraya da kazanan kişi.
Vallahi.
Şimdi ben ilk önce güzelce oyunu anlatayım. Birimiz ben ya da Zümra alfabeyi içinden sayıyor. Sonra Zümra mesela dur diyor. Hangi harfte kaldıysak mesela A ya da C. Onunla C ile başlayan isim, şehir, hayvan, eşya, bitki yazacaktık. Ama neyse. Sonra puanlarımızı yazacağız. Sonra kazanan kişiyi yazacağız. Böyle. Harfi de yazacağız ama. Çünkü Zümra harfi de yazmış. Hadi.
Hadi.
Ben sayıyorum.
<clears throat> Say. <coughs> Dur.
D.
Şehir ne olabilir? Hayvan.
Hayvan.
Hayvan ne olabilir?
Allah'ım hayvan buldum. Ay o ismi hiç yazmak istemiyorum.
Ben de biliyorum o ismi ama başka hayvan da var. Bakma.
Ben buldum.
Eşya. Eşya.
Eşya.
Heh.
Tamam. İsim?
Derya.
Dila.
Deniz de alabilir.
Denizli.
Denizle. Dergedan. Ya dergedan.
O gergedan. Dog. Dog. Köpek yani İngilizcesini yazdım. İngilizcesi yazdım köpeğin.
Ya Zümra kazandı. Bu nedir ya?
Eşya davul. 5. 10, 20, 25, 30.
20.
Köpeğin İngilizcesini yazabilirdim.
Hı, gıcık bak. Geçenki bölümde de 2 kez kazandı.
Ama video gönderemedik.
Nasıl göndermedi? Gönderdi mi?
İsim şehri göndermedik. Anladı ya. Evet. Şimdi ben içimden.
Şimdi sen dur.
B. İsim,
<laughs> Bir.
şehir,
Şehir.
hayvan,
Şehir var mı? Hem buldum.
eşya.
Hayvan. Bak isim Burak da olabilirdi.
Şu anda eşyayı
Hayvan bulamadım ben. Heh, buldum.
B'yle eşya var mı?
Bilmiyorum. Ben var mı?
Var. Bitti benim isim.
Ya.
Benimkisi de bitti.
İsim?
Belinay.
Bediye.
<laughs> Benim teyzemin ismini yazmışım.
Şehir Bolu.
Bursa. Balık.
Beygir.
Beygir mi?
At yani. <laughs> İngilizce değil ki.
Ya hep İngilizce yazıyor.
Eş anlamlısı.
He. Bere.
Beşik. 10, 20, 30, 40. Ve kazanan kişi yok.
35. 10, 20, 30, 35. Sen yap.
Hayır, 10 yazsana buraya.
Aa.
Günaydın. Ne yapıyorsunuz?
Günaydın.
Ne zaman kalktınız kızım?
Biz saat 7 gibi kalktık.
Bu kadar.
40. Ve yok.
Yok.
Aha. Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Heh. Ne yapıyorsun?
Tamam.
Kapıyı kapatır mısın Serra? Hazır ayaktayken. Serra ne yapıyorsun?
<laughs>
Kapıyı kapat. Kaç dakika olmuş?
Kim? 8. Şimdi ben saydım.
Hayır ben.
Hayır sen saydın, sıra bende.
Dur.
Ç.
Şehir.
Şehir.
Hayvan.
Şehir söylesene.
Çok kolay kız. Hatta biz oraya gittik ailecek. Hayvan.
Söyle. İpucu versene. İpucu ver. İpucu ver.
Eşya.
İpucu.
Bitti.
İpucu lütfen.
Söyleyeyim mi? Şehri.
Söyle.
Çanakkale.
Annem doğru.
Aa, bir tane daha var hatta. Ben onu yazacağım. Yerim çünkü aynı olacak.
Hayvan.
Tamam.
Hayvan. Ya hayvan.
Ben uyuyorum valla, sen bul.
Şeyle başlayan hayvan.
3 tane birbirimize söyleme hakkımız var arkadaşlar.
Benim iki. Şimdi 3. Ha.
Hani hızlı koşan bir hayvan var. İpucu verdim. İpucu da 3 hakkımız. Serra senin 1 hakkın kaldı ipucu da.
Eşya T.
Sen dün bulmuştun. Bitti mi?
Hı?
İsim?
Çınar.
Çağla.
10. Çanakkale.
Çorum.
Çita.
Çita.
Çorap.
Çatal. 35.
35.
Yok. Evet, şimdi ben soruyorum içimden.
Bekle. Dur. Dur dedim ya.
Ha. Bir dakika, en baştan söyleyeyim.
Dur.
B. Ama B yaptık.
Aa evet. Dur.
Ç yaptık.
Dur.
E.
Şehir. Erik Dağı. Erik Dağı. Ya.
E. E.
Sen yemek yaptın mı?
Hep niye bakıyorsun?
Ben yazdım zaten isim. Şehir.
Acaba o İstanbul'da mıydı? Dur, dur.
Erik Dağı diye bir şehir var mı? He? Erik Dağı.
Yok, 2 tane ben buldum. Şehirde. Ama bir tanesini yazdım. 3 tane var hatta.
Erik daha değil de Erikli diye bir şey galiba. Bu işte. <laughs> Hayvan. Hayvan ne olabilir arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Ben ismimi değiştirebilir miyim? İsmimi değiştireceğim. Tamam. Aşkımın ismini yazdım bir tane mini. Kuşum.
Şehir.
Hayvan. Şehir. Eyle ne olabilir?
Eski Dağ diye bir şehir var mı?
Hayır. Eşya. Eşya ne olabilir?
Oyundan sıkıldım artık. Şu nerede? Dosyadan belki.
Ne olabilir ya? Niye onu aldın şimdi? Orada hiçbir şey yok. Dün oynadığımız oyunun şeyini almış.
Ver şunu bir.
Niye aldın Serra? Kopya çekmek yok, yoksa oyundan atılırsın.
Kopya çekmiyorum canım. Orada kopya yok. Sadece sorular var.
O zaman niye aldın?
Bir dakika.
Durdurma.
Buldum. Şehir buldum.
He ben söyledim.
Evet. Hakkım bitti.
Benim bitmedi. Ben hala 3. Eşya.
Hayvan. Ya yiyecek olsaydı erik yazardım. Yani bitki.
Bakın çok korkutucu.
Yok. Ya öyle eşya yok mu?
Öyle hayvan yok mu?
Var. Söyleyemem. Hakkım bitti çünkü.
Ya videoyu kapatacağım.
Kapatma.
Sinirlerim bozuldu. 16 dakika olmuş, o yüzden durdurmak istiyorum. Biraz dakika geç. Ah. Ah.
Serra yapma ya. Koca kafalı görünüyor.
Lan babaannesi var.
Eyle bir eşya yok. Yok, yok, yok.
Öyle bir hayvan yok.
Var.
Kedi olsa.
Eyle eşya yok. Ağlayacağım.
Asıl ben ağlayacağım.
Arkadaşlar oradan diyordu. Bu var, şu var, şu var. <laughs> Sinirleri hoplamıştır.
Ay videoyu kapatacağım şimdi.
Hayır Serra yapma. Ya.
Çok sinirlerim bozuldu.
Bana ne? Erik kabuğu bir eşya mı?
Erik kabı mı? <laughs> Erik kabı ne ya?
Kabuğu.
<laughs> O ne? Öyle bir eşya yok.
El artık eşya yok.
Erik.
Buldum. Vallahi buldum eşya.
<gasps>
Bitti, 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 bitti. Serra bak göstereyim mi? Bak. <laughs> Bak. Aha.
Ağlayacağım, ben gidiyorum. Bye.
Kız gitti. Serra gel hayvanı ipucu vereyim.
Ne? İ. Dur bir şey. Gelsene otur şuraya. Eşek. Allah'ım.
Hey, kalem nerede? Kalem?
Söyle derler.
Kalem. Kalem.
Şurada ya.
He?
Kör müsün? Ya söyledim. İkiler onu bulamadı.
Eşya.
Eşya. Artık. Kapıyı kapatsana.
Neden? Allah'ım neden?
Kapat.
Neden?
İttir. İttirme. Yiyeceğim seni bak yiyeceğim ama ben bunu yiyeceğim.
Aa!
Arkadaşlar, ay pardon. Arkadaşlar bu ne yapıyoruz? Bugün uyuyoruz. Yatıyoruz. Bu geliyor şöyle, ben buradayım. Serah şurada. Geliyor böyle beni itiyor ayaklarıyla.
Ne? Ay, evet.
O ne kız?
<laughs> Bilmiyorum, iğrenç.
Ya.
Şunu alamam.
Geri kalemini al. Ya ver şunu, ver ver ver.
Hadi eşya.
Allah ben böyle bırak.
Eşya var mı?
Hadi Serah boş bırak, boş ver.
Hayır, sen kazanacaksın öyle, bana ne? Ne diyor ya bu?
Ağzımı oku.
Buldum. Eşya buldum.
Benden bu gıcık yazma yazma.
Hayır yazacağım.
Allah. Allah.
Buldum buldum buldum. Seninkisinden değil. Tamam.
Esem.
Elif, Eda.
Emir. Ayşe'nin kardeşi yiyeceğim ben. Ben yiyeceğim.
Erikli.
Edirne.
Eşek.
Eşek.
Etek.
Emzik.
Elbise de olabilirdi.
5, 10, 15, 20.
20. 35.
Yok.
Bak.
10, 20, 30, ha 35.
10, 20, 30, 35.
Yok. Şimdi sen sayacaksın içine.
Bırak en baştan say, dur demedim.
Dur.
Ç. Ç var. Dur.
B.
B var mı? Var.
Var.
Dur.
A.
A var mı? Yok. Ya bakma.
Bak ben zaten seninle aynı şeyi yazdım. Ankara.
Eşya. Ben Ankara yazmadım ki.
Anıtkabir. <laughs> Hayır.
Eşya. Yüzüm çizildi mi? Bakayım. <laughs> Çizdi.
Hani yok. A.
Aynadan bak. Aynada ayna var orada.
Var.
<laughs> Yıkayıp geçer geçer.
Arkadaşlar ben onu geberteceğim, bekleyin. Arkadaşlar çok sinirlerimi bozdu.
Eşya. Bitti Serracığım.
Hayvan buldum.
Kaç dakika oldu? 23 dakika. Bu son olsun.
O zaman bitecek.
Hangisi?
Eşya.
Benimkisi bitti zaten.
Eşya.
Senin saçın mı şimdi? Gebertirim seni. Annem beni çağırmıştı, ben biliyorum.
Efendim. Ben bir sürü hayvan yazdım. Eşya.
Zeyda. Hadi gelin kahvaltı yapın teyzeciğim hadi.
Tamam.
Bir dakika teyze.
Anne kapıyı kapatır mısın? Geliyoruz. Hadi Serra ya.
Eşya.
Buldum. İsim?
Ayı.
Ali. Aslı. Tamam.
Ankara.
Ankara.
Hadi Zümra.
Geliyoruz.
At, ayı, arı.
Ayı. Arı mı senin?
Ayı, arı, at.
Tamam. Tamam.
Ayakkabı.
Atkı.
10, 20, 30, 35.
35.
Yok yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı ve Serra ile benim kanalımıza abone olmayı unutmayın.